Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Biliyorsunuz bu sene 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı evlerimizde kutlayacağız. Coşkumuz, heyecanımız hiç dinmesin. Bizler de evlerimizde ve camlarımızı, balkonlarımızı süslemek için sizlere ufak küçük paylaşımlarda bulunacağız. Umarım beğenirsiniz. Sizler de yaparak evlerinizi süsleyerek 23 Nisan bayramımızı coşkuyla kutlarsınız. Standart bildiğimiz bir şeyle başlayacağız. İlkokul zamanında okullarımızda çok süslüyorduk biliyorsunuz ki fenerlerle. Evde de çok rahat yapabilirsiniz. Kırtasiyelere gidip almanıza gerek yok. Şu şekilde kare bir kağıda ihtiyacımız var. Origami kağıdı olarak geçiyor. Sayfada nasıl yapıldığına dair zaten videomuz var. Onu inceleyebilirsiniz. Bu şekilde origami kağıdımızı şu köşelerden birleştirerek bir üçgen elde ediyoruz. Üçgenimizi elde ettikten sonra çizgisini lütfen bastırın. Çünkü origamide simetri önemli. Kayma durumları olduğu zaman istediğimiz şekle ulaşmakta zorlanabiliriz. Daha sonra yine iki üçgenimin köşesinden tutarak yeni bir tane daha üçgen oluşturuyorum. Burayı da yine bastırıyorum. Dilerseniz makasınızın arka kısmını kullanarak daha da baskın bir şekil elde edebilirsiniz. Son olarak bir defa daha yine oluşan diğer küçük üçgenimizin köşelerinden tutarak bir küçük üçgen daha elde edeceğiz. Köşelerini birleştirdim. Yine makas yardımıyla sertleştirdim. Daha sonra üçgenimizi şu şekilde tutuyorsunuz. Şöyle dik üçgen konumunda katladığımız yerler bakın açık. Biz şu katı olmayan taraftan makas yardımıyla kesikler oluşturacağız. Karşılıklı olacak şekilde ama bir bu taraftan attıysak bir karşı tarafından. Önce bu tarafın Çizgilerini keselim. Şu şekilde başlıyoruz. Belli bir mesafe bırakmanız gerekiyor bu durumda. Keserken de lütfen kağıdı sıkı tutalım. Bir kayma durumu olduğu zaman oluşturacağımız fenerde kesikler oluşabiliyor ve istediğimiz şekli elde edemeyebiliyoruz. Karşıdan da keseceğim için bakın arasında bir boşluk bırakıyorum. Daha sonra aynı işlemi karşıdan gelerek uygulayacağız. Çok basit. Dilerseniz kesme işlemini çocuklarınıza yaptırabilirsiniz. Katlama işlemlerini çocuklarınız çok rahat bir şekilde yapabilir. Birlikte süs malzemelerinizi oluşturabilirsiniz. Bunu sadece 23 Nisan kutlamalarında değil, doğum günü kutlamalarında ya da farklı bir etkinlik yaptığınızda da çok rahat uygulayabilirsiniz. Maliyetsiz bir kağıtla oluşturabilirsiniz. 23 Nisan için dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Fakat bayramı temsil etmesi, Türk bayrağımızı simgelemesi için kırmızı beyaz renk kullanarak süslemelerinizi yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çocuklarınızın isteğine kalmış. Şu şekilde şimdi karşı taraftan aynı işlemi yapıyorum. Yine burada da belli bir noktadan sonra kesmiyorum. Bunun gibi birden fazla önerileri paylaşacağız. Sizler beğendiğiniz süslemeleri evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Dilerseniz evinizi süsledikten sonra bizimle de paylaşabilirsiniz. Bizi izleyen okul öncesi öğretmenleri, sınıf öğretmenleri ve diğer branşta olan tüm diğer öğretmenler öğrencileriyle bu şekilde paylaşabilirler. Şu şekilde son bu kadar. Bakın kestikten sonra şu şekilde oldu. Size de göstermiş olalım. Şimdi bunu açarken dikkatli açalım. Hani yırtılmasın, birden pat diye açmaya çalışmayalım. İlk katladığımız noktayı buluyoruz. İlk üçgen olan şeklinde. Bu şekilde ayırıyorum.
Şöyle. Bakın ilk katımı açtım. Şimdi diğer katımı açacağım. Bakın gittikçe şeklimiz belli olmaya başlıyor ve son katım. Burada açarken zaten bakın şekil oluşmaya başladı bile. Bu şekilde uç kısımlarından tutarak açıyorsunuz. Çok fazla çekiştirmeyin. Evet, eşim de yardımcı oluyor. Bakın bu şekilde açtık. Ters çevirdim, tutuyorum ve altlardan, köşelerden çekiştirerek süsümü oluşturuyorum. Zaten siz bunu astıktan sonra yine böyle çekiştirerek şu katlı yerlerinde açılmasına yardımcı olursunuz.
Şöyle.
Bakın bu şekilde
Şimdi uzaklaştırayım şöyle. Şöyle. Böyle daha net görünüyor, gördünüz. Hatta şu beyaz alanı getireyim. Aynen. Güzel mi?
gayet hoş, yapımı da kolay. Evde çok güzel yapabilirsiniz. Bir sonraki süslememizde görüşmek üzere.
Görüşürüz.